Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de zeytinyağlı yeşil fasulye yapacağız. Şimdi ben 1 kilo fasulyemi temizledim. Şimdi yıkayacağım. Daha sonra yapmaya başlayacağım. Yıkayayım, doğrayacağım daha sonra. Şimdi ben bunda 3 tane domates kullanacağım. Bol domatesli seviyorum. Ve çok güzel oluyor. 4 tane ince biber ve büyük soğan, büyük bir baş. Soğanımızı da soyduk. Evet. Şimdi birkaç tane sarımsak. Bir tane daha soyacağım. 4 tane kullanacağım. 4 diş sarımsak. Sarımsaklarımız tamam. Şimdi ben fasulyemi doğrayacağım. Daha sonra pişirmeye başlayacağım. Evet, fasulyelerimi ben böyle bu şekilde 2'ye 3'e böldüm. Şimdi düdüklümün altını yakayım. Şurada yapayım. Şimdi önce fasulyeleri koyuyorum. Daha sonra soğanımı doğrayacağım.
Soğanımı doğradım. Şimdi biberlerimi doğrayacağım. Zeytinyağlı olduğu için fasulyelerimi kırdım. Onun için soğanımı, biberleri çok küçük doğramayacağım. Bu şekilde domateslerimi doğruyorum. Domatesler de tamam oldu. Şimdi sarımsaklara geldi sıra. Bunları da öyle çok küçük değil, 3-4 parçaya bölüyorum. Bu şekilde.
Evet, şimdi gelelim baharatlarına. Yarım çay bardağı hakiki zeytinyağı döküyorum. Yarım çay bardağı yeterli. 1 kilo fasulyeye. Çay kaşığı dolusu değil kimyon. Tam doldurmadım. Tatlı kaşığının burnuyla şeker. Bir tatlı kaşığı tuz. Ve asıl mesele bir çorba kaşığı beyaz elma sirkesi. Zeytinyağlı da olur mu demeyin. Muhteşem oluyor. Mutlaka deneyin. Şimdi yağ koyduğum çay bardağına bir bardak su koyuyorum. Bu kadar yeterli ve düdüklüde yapıyorum. Düdüklümün ağzını kapatacağım. Ve öttükten sonra düdüklü bir 15 dakika sadece pişecek. Zeytinyağlı yeşil fasulyenin tadına doyamayacaksınız. Zamanı geçmeden mutlaka deneyin. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Evet, altını söndürdüm. Fasulyemiz pişti. Üf, mis gibi koku, bakar mısınız? Çok güzel görünüyor. Koyduğum bir çay bardağı su yeterli gelmiş. Tadına bakacağım.
Yok böyle bir lezzet. Bu şekilde mutlaka deneyin. Muhteşem olmuş. Yani zeytinyağlı yeşil fasulye bu kadar lezzetli olabilir anca. Zamanı geçmeden mutlaka deneyin. Afiyet olsun.